Teşkilat yüz yirmi yedinci Bölüm Fragman Analiz. Başkan Korkut'a bu kuruma girerken bir yemin etmiştin hatırlıyor musun diye soracaktır. Korkut ise hiç aklımdan çıkarmadım deyince başkan teşkilata tekrar hoş geldin diye konuşacaktır. Altay ise etrafın çok kalabalık olduğunu söyleyince Neslihan Selen çoktan izini kaybettirmiş olabilir diyecektir. Altay ise ya da izini başka birine devretti diye konuşacaktır. Uzay büfenin yanında bir adam olduğunu söyleyince Altay adamımız o diyecektir. Altay hard diski aldığını haber verecektir. Korkut buradayız anladığım kadarıyla birlikte çalışmayı teklif edeceksiniz diyecektir. Korkut bana güveniyor musunuz diye soracak, kadın da aksi halde hayatta olmazdın diyecektir. Zarfta anlaşmanın detaylarının olduğunu söyleyecektir. Altay'a birisi Tufan'ı ve Kate'i durdurmalı diyecektir. Altay Neslihan'a hazır olduklarını haber verecektir. Uzay ise birkaç kişinin arabada olduğunu söyleyecek ve sanırım içlerinden biri kadın diyecektir. Neslihan ise kraliçe diye heyecanlanacaktır. Altay arabanın kapısı açıldı kraliçe aşağıya iniyor diyecektir. Neslihan Türkiye Cumhuriyeti adına düşmanına acıma diye öğütleyecektir. Merhamet etme avın zaferle sonuçlanacak diye haber verecektir. Hepsi de bu konuşmadan sonra heyecanlanacaklardır. Altay ise kraliçeyi ele geçirmeyi başaracakken son anda gelen haberle oradan kurtulmayı başaracak, eli boş kalacaktır. Bu beklenmeyen istihbarat bütün planı boşa çıkaracaktır.
Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.